T F F Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan derbi maçı için önemli bir karar verdi. Türk hakemlerin özellikle son dönemdeki hakem hataları nedeniyle takımlar arasında yaşanan gerilim ve tartışmaların önüne geçilmesi amacıyla derbiyi yabancı hakemin yönetmesine karar verildi. Bu durum her iki kulüp için de daha tarafsız ve objektif bir yönetim sağlanmasını hedefliyor. Türk hakemlerinin bu maçta görev alması talep edilse de T F F daha önceki derbilerde yaşanan hakem kararları ve eleştiriler göz önünde bulundurularak bu adımı atmaya karar verdi. Yabancı hakemlerin objektif bir şekilde ve herhangi bir dış etken olmadan maçları yönetebilecekleri düşünülüyor. Bu durum hem Galatasaray hem de Fenerbahçe taraftarları açısından büyük bir önem taşıyor çünkü derbiler her zaman yüksek gerilim ve heyecan içinde geçiyor. T F F bu kararın ardından maçın daha adil ve sorunsuz geçmesini amaçlıyor.